Sevgili izleyicilerimiz, bu kez sürünerek hareket eden, kimi zaman çevik ve uyumlu, kimi zaman da sinsi ve gizemli sakinler, kertenkelelere odaklanıyoruz. Kertenkeleler, kimi zaman dönüşümün ve yenilenmenin, kimi zaman da hızın, uyumun ya da gizli tehlikelerin sembolü olarak rüyalarımızda belirebilirler. Peki rüyanızda kertenkele görmek ne anlama gelir? Farklı kültürler ve kadim öğretiler bu küçük sürüngenin ardındaki sırları nasıl yorumlar? Gelin, kertenkelelerin rüya dünyasındaki yerini birlikte keşfedelim. İslam rüya tabirlerinde kertenkele, genellikle zayıf ama hilekar bir düşman, fesat, kötü söz veya taklitçi bir kişiyle ilişkilendirilir. Kertenkelenin hızlı hareket etmesi ve gizlenmesi, düşmanın sinsi olduğunu veya bir tehlikenin fark edilmeden yaklaştığını gösterebilir. Kertenkeleyi öldürmek veya ondan kurtulmak, düşmanı alt etmeye, bir sıkıntıdan kurtulmaya veya zararlı bir durumu engellemeye delalet eder. Rüyada kertenkele görmek, genellikle olumsuz bir uyarı niteliğindedir. Kişiye, çevresindeki insanlara karşı dikkatli olması gerektiği konusunda bir mesaj verir. Tasavvufta kertenkele, genellikle nefsin zayıf ama aldatıcı vesveseleri, dünyevi arzuların geçiciliği, sinsi günahlar veya manevi yolda karşılaşılan görünmez engellerle ilişkilendirilir. Kertenkelenin renk değiştirmesi veya gizlenmesi, nefsin hilelerini veya dünyevi perdenin ardında gizlenen hakikatleri gösterebilir. Kertenkeleyi yenmek veya ondan korunmak, nefsi terbiye etme, dünyevi aldatmacalardan arınma ve ruhsal disiplinle içsel güç kazanma anlamına gelir. Bu rüya, müminin kendi nefsini sorgulaması, günahlarından tövbe etmesi ve Allah'a tam teslim olması gerektiğine dair bir mesajdır. Hint felsefesinde kertenkele, genellikle dönüşüm, yeniden doğuş, adaptasyon, ruhsal büyüme ve doğanın döngüleriyle ilişkilendirilir. Kertenkeleler bazen doğanın gizemli güçlerini veya karmik derslerdeki esnekliği temsil edebilir. Rüyada kertenkele görmek, kişinin yaşamında bir dönüşüm sürecine girdiğini, durumlara uyum sağlaması gerektiğini veya içsel potansiyelini keşfettiğini gösterebilir. Hızlı hareket etmesi, yaşamın akışında dinamizmi ve çevikliği simgeler. Antik Mısır'da kertenkeleler genellikle yenilenme, doğurganlık ve güneşle ilişkilendirilirdi. Örneğin kertenkelelerin güneş altında ısınması. Bazı türleri, örneğin kertenkele ejderha benzeri varlıklar, tehlike ve kaosu da simgeleyebilirdi. Rüyada kertenkele görmek, genellikle yeniden doğuş, dönüşüm, sağlık veya bir haberin hızlı bir şekilde geleceğiyle ilişkilendirilirdi. Ancak kertenkelenin davranışı, saldırgan mı, sakin mi, yorumu derinden etkilerdi. Batı rüya tabirlerinde kertenkele, genellikle dönüşüm, adaptasyon, yenilenme, hız, sezgi veya bazen de sinsi bir tehditle ilişkilendirilir. Kertenkelenin kuyruğunu bırakıp yeniden çıkarması, kişinin geçmişten kurtulma ve kendini yenileme yeteneğini simgeler. Rüyada kertenkele görmek, kişinin yaşamında bir değişime hazırlandığını, kendini yeni durumlara adapte etmesi gerektiğini veya çevresindeki bazı insanların güvenilmez olabileceğini gösterebilir.
Asya kültürlerinde kertenkele, genellikle dönüşüm, hız, adaptasyon ve bazen de kötü şans veya gizli tehlikelerle ilişkilendirilir. Çin'de kertenkeleler, nadiren olumlu anlamlar taşır ve genellikle sinsi veya uğursuz olarak algılanır. Japonya'da kertenkeleler bazen doğanın ve mevsimlerin bir parçası olarak görülebilir. Budist felsefesinde kertenkele doğrudan önemli bir rol oynamasa da, bazen geçiciliği yani anitya'yı, duyusal dünyanın değişkenliğini veya aydınlanmaya giden yolda yaşanan dönüşümü simgeleyebilir. Genel olarak Asya rüya geleneğinde kertenkele rüyaları, kişinin yaşamındaki değişikliklere adapte olması ve ruhsal gelişimine odaklanması gerektiğine dair bir mesajdır.
Sevgili rüya yolcuları, rüyaların bu gizemli ve derin dünyadaki yolculuğunun sonuna geldik. Yaşadığımız gibi rüyalarımız sadece birer uyku ürünü değil, aynı zamanda bilincimizin, ruhumuzun ve evrensel bilgeliğin bize fısıldadığı kadim mesajlardır. Onun bir rüyası, kendi içsel dünyamızda karşılaştığımız bir ayna, karşılaştığımız zorluklarla yüzleşmek için bir rehber veya potansiyelimizi ayrılmak için bir davet olabilir. Mutlaka ki bu yorumlar, farklı kültürlerin ve inançların paydalarından arındırılmış, yüzyıllar boyunca gözlemlenmiş ve anlamlandırılmış bilgeliklerdir. Ancak en doğru ve kesin yorum ancak Allah bilir. Rüyalarınızın boyutunun yol göstermesi ve içsel huzurun size yardımcı olması dileğiyle. Bir sonraki gizemli yolculukta seçilmiş olmak üzere hoşça kalın.